Takvim yani çok uzamaz. Seçim takvimi içerisindeyiz şu anda ama seçime ayrılmadan, meclis ara vermeden e, Şubat sonu gibi, yani Mart'a kalmaz.
Mart sonundan önce mi? Kalmaz.
Mart'a kalmaz.
Mart'a kalmaz.
sekizinci Yargı Paketi düzenlemesi yolda. Paketin ayrıntılarını Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açıkladı. Çalışmalarda sona gelindiğini söyleyen Tunç tarihte verdi. Şubat ortası gibi mecliste görüşülür dedi.
E, Ocak ayı içerisindeyiz. Şubat ortaları gibi mecliste görüşülür.
sekizinci Yargı Paketi'nde birçok başlık ele alınıyor ama son dönemde aldığı kararlar nedeniyle iktidarın hedefinde olan A Y M'ye ilişkin de ayrı bir düzenleme dikkat çekiyor.
Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları doğrultusunda uyum düzenlemeleri var.
Makul sürede yargılanma hakkının ihlal edildiği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi önünde bulunan başvurular artık Adalet Bakanlığı İnsan Hakları Tazminat Komisyonu'nda görüşülecek. Komisyonun aksi bir karar vermesi üzerine A Y M'ye bireysel başvuru yapılabilecek.
Toplumda cezasızlık algısı yaygın. Bunu evet, bunu ortadan kaldırmamız lazım.
Çok çok önemli bir konu bu. Birçok başlık.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç toplumdaki cezasızlık algısını kaldırmak üzere pakette iki yıl ceza alan birinin en az beş ay cezaevinde kalabileceği bir düzenlemenin de yer alacağını duyurdu.
Burada yaptığımız düzenleme bir yıllık e, maktu denetim.